Savcılığının yürütmekte olduğu
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri işveren çetesini üç aylık takibe aldı.
halinde para kazanacaksınız vaatleriyle çok sayıda vatandaşı mağdur ettiği tespit edilmiştir.
Dolandırıcılar sosyal medyada oluşturdukları evde kazanç platformlarıyla iş arayanları dolandırdı. Sözde ek gelir vaadiyle yorum yap, yıldız ver, beğen, paylaş, puan ver, kazan denildi. Mağdurlarla sosyal medyadan iletişime geçen çete üyeleri bin T L'den beş bin T L'ye kadar avans verip güven kazandı. Sonra da para isteyerek kripto hesaplarda para kazandıracağız diyerek bütün paralarını aldı. Çete haksız elde ettiği paraları farklı kripto hesaplara yatırıp ve farklı hesaplara havale ederek turnike yöntemi adını verdikleri yöntemle izi kaybettiriyordu. Organize dolandırıcılık çetesi kendilerini ifşa etmemek için hesap kiralayıp, hesapçılar ise yatan paradan komisyon veya aylık ücret aldıkları tespit edildi.